Merhaba YouTube, ben Kaanursu. Bugün mobilworx nokta com tarafından gönderilen enteresan bir e, hoparlör incelemesi yapacağım. Hoparlör satın alabileceğiniz sayfanın linki aşağıda mevcut. E, aynı zamanda sayfanın da tabii mevcut. E, aynı zamanda Mobilworx'un blog sitesinde yazdığım yazılarda e, mevcut aşağıda. Onlara bakarsanız e, memnun olurum. Şimdi kutu açılıma geçecek olursak ilk önce şöyle kutuya bir bakalım. Direkt siyah böyle sert bir kutuya sahip. Yandan tutma yerleri var. Şöyle tutup açıyorum. Ve bizi direkt hoparlör karşılıyor şu şekilde. Böyle basit bir hoparlör olarak gözüküyor. Kenara koyuyorum. Ee, kullanım kılavuzu çıkıyor içinden. Ee, <laughs> açıkçası nasıl çalıştığını anlamam için ilk önce kullanım kılavuzunu okumam gerekti. Ee, öyle değişik bir şey yani. Ee, tabii şimdi gerek yok ve içinden şarj kablosu çıkıyor. Ee, şarjla çalışıyor. Yani sürekli takmanıza gerek yok. Aynı zamanda U S B'den olduğu için de hem bilgisayarınızdan şarj edebiliyorsunuz hem de, e, adaptör, iPhone, iPad adaptörü gibi onlardan da şarj edebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Micro U S B'den, mikro sanırım U S B'den U S B'ye şarj kablosu. Şimdi cihaza geçecek olursak tasarımı şu şekilde gayet basit, parlak siyah bir tasarıma sahip. Üstünde şöyle biraz yapışkan bir yer var. Şöyle hoparlör logoları olan yerler var. Aşağıda böyle olduğu yere düzgün tutulsun diye yine aynı yapışkan yerler var ve hoparlör mevcut. Şimdi bu hoparlörü çalışma mekanizması bana çok garip geldi. Şöyle şu şekilde çalışıyor. Uzun basarak cihazı açıyorsunuz gördüğünüz gibi. Şu sağdaki ışık, e, açık olduğu anlamına geliyor. Bir kere bastığınızda da şarj durumunu öğrenebiliyorsunuz. Mesela şu an bir kere bastığımızda mavi ışık yanıyor. Bu demek oluyor ki yüzde otuz bir ile yüzde yüz şarj arası var. Eğer kırmızı yanarsa artık yüzde otuz birin altına inmiş demektir. E, şarja takmanız gerekir demektir. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadım. Sadece açtım. Şurada gördüğünüz gibi mavi ışığı yanıyor. Şu şekilde göstereyim. Şöyle mavi ışığı yanıyor. Koyuyorsunuz. Tek yapmanız gereken şurada gösterdiğim hoparlör logolarına telefon hoparlörünü denk getirmek. Bunu yaptığınız zaman sesi yükselterek size geri veriyor.
Merhaba YouTube, ben Kaanursu. Bugün bildiğiniz gibi kanal beş bin aboneye ulaştı. Hatta şu anda beş bin otuz beş civarlarında seyrediyor.
Gördüğünüz gibi kaldırdığım zaman
Sizin sayenizde teşekkür ediyorum.
sadece telefondan geliyor, koyduğum zaman
Ee, size teşekkür amaçlı aynı zamanda bir atraksiyon olsun, kanal canlansın diye bir iTunes gift card hediye çekilişi e, yapıyorum.
hoparlörden geliyor. Ve garip bir şekilde e, ses bozulmasına da çok neden olduğunu söyleyemem.
Bildiğiniz gibi zaten duyurmuştum daha
Yani şöyle falan koyarsanız kötü oluyor. Biraz şöyle koymanız gerekiyor. Ama tam hoparlörlerin üstüne şu şekilde koymanız gerekiyor. Ee, benim anladığım direkt hoparlör titreşiminden ses üretmesi. Zaten şuradaki yapışkan şey de telefonun kaymasını önlüyor şöyle gördüğünüz gibi. Böyle koyduğunuz zaman
önceden. Ee, ilk olarak size teşekkür etmekle başlayayım. İlk kanalı açtığımda hiç böyle buralara gelir mi, şey yapar mı bilmiyorum.
gördüğünüz gibi
Daha yine de çok büyük bir kanal olduğu söylenemez fakat e, insanlara yardımcı olmak e, hoşuma gidiyor açıkçası. E, çünkü günde yaklaşık on on beş soru yanıtlıyorum sizden gelen. Gerçekten size yardımcı olmak
tarzı. Tabii bu e, <laughs> bayağı kullanımı kolay. Bu böyle bir cihaz ilk defa görüyorum. O yüzden bayağı ilgimi çekti şu anda. E, zaten dediğim gibi linkini de aşağı bıraktım. Eğer ilgilenirseniz e, oradan da bakabilirsiniz. MobilWorx dediğim gibi sitesi gönderdi bunu. Şimdi videoya bir dakika ara verip siteye bakalım. Siteye girdiğinizde sizi böyle bir sayfa karşılıyor. Gördüğünüz gibi mobilworx nokta com site bu arada w w w nokta mobilworx nokta com şeklinde. Ee, burada kılıflar var, kulaklıklar var, ekran koruyucuları var, şarj aletleri, tutucular, hoparlörler, kablolar. E, genel olarak dediğim gibi telefon aksesuarları satıyorlar. E, şu şekilde baktığınız zaman da telefonunuzu mesela tamir eden bir şey var. Telefon araç tutucusu var, su geçirmez kılıflar, hoparlörler, selfie çubukları, akım korumalı iPhone şarjları falan, böyle renkli kablolar. E, gördüğünüz gibi bayağı e, geniş ürün şeyleri var, ürün aralığı var. Şöyle gördüğünüz gibi A V M mağazaları da bulunmakta. İstanbul'da, Ankara'da, Samsun'da, çoğu yerde var yani. Aynı zamanda burada sipariş ettiğiniz ürünlerin e, aynı günde kargo veriyorlar ve otuz gün içinde iade edebiliyorsunuz. Normal e, internet sitesine alışveriş yapma şeklinde yürüyor olay. Mesela kılıflara bakacak olursak iPhone altı kılıfları şeklinde. Şunu almaya karar verdiniz, bastınız, sepete ekle diyorsunuz. Ve aynı zamanda ücretsiz kargo ile evinize teslim ediliyor. E, renkleri var. Renklerini görüp seçebiliyorsunuz. Bu şekilde e, satın alabiliyorsunuz. Ürünlere gelip de buradan e, kendiniz de bakabilirsiniz. Aynı zamanda bir blog sayfası da var. Aynı zamanda e, bunun için gelip bu aynı sitenin aşağısında basıp Yazıları okuyabilirsiniz. Bu benim yazım zaten. Şurada gördüğünüz gibi. Bu blog sitesine bakacak olursanız da bütün yazıları görebilirsiniz. Buradaki zaten son yazıların neredeyse hepsi benim. Bunları da okuyabilirsiniz. Bunun kullanım alanları e, çok geniş olabilir gibi geldi bana açıkçası. Çünkü şimdi düşünsenize, koyduğunuz herhangi evin içinde duruyor ya da ben şu anda e, mutfağa koymayı düşünüyorum açıkçası. Tek başıma yaşadığım için biliyorsunuz. Bulaşık falan yıkarken e, işte genelde müzik açıyorum, bir şey yapıyorum. İşte telefon sesi bazen geliyor, bazen yetmiyor falan. Ses yükseltmesi güzel bir olay. Aynı zamanda mesela işte masanızda dursun. Bir müzik dinlemek istediğiniz zaman koyun, dinleyin tarzı. Hani e, bayağı kullanışlı bir şey olmuş ve e, ses kalitesini de bozmaması açıkçası e, bayağı hoşuma gitti. Çünkü aldığı sesi direkt çoğaltıp veriyor gibi. Hani bir kablo falan yok ama gayet e, güzel çalıştığını söylemem lazım. E, tekrar teşekkür ediyorum e, Gökhan Bey'e MobilWorx sitesinden e, bunu gönderdiği için. Dediğim gibi orada blogda da yazılar yazıyorum. Onları okuyun. Dediğim gibi aşağıda linki var. Bu arada benim de beş bin abone çekilişim devam ediyor. on altısında bitecek. Şu an ayın sekizi. sekiz gününüzü daha var. beş kişiye on lira veriyorum. Ona da katılabilirsiniz. Şu an onun da aşağıda linki var. beş bin abone çekilişi şeklinde onu izleyip de çekilişe katılabilirsiniz. Bayağı kolay zaten katılması. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olun. Soracağınız soru varsa yorum bırakın. Twitter'dan ve Facebook'tan soracağınız sorular varsa oradan sormanızı tercih ederim. İzlediğiniz için teşekkürler.